Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyoruz. Biliyorsunuz bu hafta artık Trendyol 2023-2024 sezonunda şampiyonluk düğümü bu hafta artık belli olacak. Galatasaray Fenerbahçe derbisinde 1 puan alması halinde 100 puanla şampiyon olacak. Tabii ki de hedefimiz Galatasaray taraftarı olarak galibiyet bekliyoruz. 3 puan parolasıyla Fenerbahçe derbisine çıkacağız. Bizler de Fenerbahçe derbisi öncesinde pazar akşamı oynayacağımız maç öncesinde telefonumuzda PES 2024 uygulamasında oyunumuzda sizlerle birlikte sevgili izleyiciler Galatasaray Fenerbahçe derbisini yapacağız. Kadrolar aynı kadrolarla bakalım nasıl bir mücadele olacak, bizler de göreceğiz. Başarılar diliyoruz Galatasaray futbol takımımıza. Pazar akşamı oynayacağımız şampiyonluk mücadelesinde Fenerbahçe'de Mourinho ve Aziz Yıldırım isimleri geçiyor ama tabii ki de bu olayı saptırma durumu, yani Galatasaray'ın şampiyonluğuna gölge düşürme olayına taraftarımız düşmesin. O yüzden bayrakları açalım artık. Şampiyon olacağız yani. İnşallah diyorum ve mücadele başladı. Ben bu maçı hem anlatacağım sizlere hem de oynayacağım telefonumuzda. Sevgili izleyiciler, Osman Burak Çelik attı. Çünkü hem önemli olacak hem de mücadele başladı. Az önce ilk şut geldi. Ama top dışarı gitmişti. Mauro Icardi top dışarıya gitti. 5. dakika. Galatasaray Mauro Emanuel Icardi ile gole yaklaştı. Mauro Emanuel Icardi'nin bu sezon ligde 23 golü bulunuyor. Edin Dzeko'yu gol krallığında 3 golle geçti. Sevgili izleyiciler, bunu da söyleyelim, hatırlatalım. Tabii o da Fenerbahçe derbisinde gol atmak isteyecektir. İlk Kadıköy'de oynanan ve 0-0 biten maçta gol atamamıştı. İnşallah bu mücadelede gol atar diye düşünüyorum. Formda bir Icardi var. Son mücadelede belki gol atamadı ama Icardi her zaman isteğini, arzusunu sahaya koyan, enerjisiyle oynayan bir futbolcu. O yüzden dolayı Icardi'den Fenerbahçe derbisinde bir gol kesinlikle bekliyorum. Bunu da söyleyelim. Zaten derbi özel sohbet videomuzda daha detaylı konuşacağız. Şimdi mücadeleye dönüyoruz. Mücadelede Fenerbahçe atağı, gol pozisyonu, top direkten döndü. Son anda savunma bu bloka engel oldu. Köşe vuruşu. Tehlikeli geliyor Fenerbahçe. Bu bölümde sevgili izleyiciler dikkat etmemiz lazım.
Şimdi Barış Alper Yılmaz'a doğru bir pas ama Barış Alper Yılmaz alamadı topu. Az önce Fenerbahçe'nin topu direkten döndü sevgili izleyiciler. Osayi Samuel'le taç atışını kullanıyor Fenerbahçe ilk yarıda 25. dakika. Alexander Djiku Fred'le oynadı. Fred'in pası hatalı. Ama Djiku girdi araya. Ferdi Kadıoğlu. Tehlikeli geldi Fenerbahçe. Michy Batshuayi'nin kafa vuruşunda top dışarıya gidiyor. Belçikalı Yıldız çok net bir pozisyonu kaçırdı sevgili izleyiciler. Fenerbahçe'de. Şimdi oyuna başladık. Mauro Icardi. Mauro Icardi'den Hakim Ziyech'e, Hakim Ziyech'in şutu. Son anda Dominik Livakovic. Nefis bir şut. Son anda kurtarmayı başarıyor Livakovic. Hırvat kaleci. Icardi vurdu. Kaleci dönen top ağlara gidiyor, gol. Golün adı Barış Alper Yılmaz. Icardi çaprazdan sert vurdu, kaleci Livakovic. Son anda müdahale etti. Dönen topa gelişine vurdu. Barış Alper Yılmaz Galatasaray'ı Ali Sami Yen Rams Park'ta taraftarının önünde 1-0 öne geçirdi. İnanılmaz bir sevinç var Galatasaray'da. Şimdi Dries Mertens. O da son haftaların formda ismi Dries Mertens. Şimdi Icardi, Icardi'nin pası geçmedi. Osayi Samuel. Evet, şimdi İsmail Yüksek. Onun pası geçmedi. Derrick Köhn. Mauro Icardi. Dries Mertens.
2 added minutes has been indicated.
Mertens son anda Livakovic. Mertens'in şutunda Livakovic gole izin vermiyor. Galatasaray inanılmaz bir baskı kurdu. Son anda yine Livakovic çıktı ve aldı topu. Ve bu pozisyonla birlikte ilk yarı sona eriyor sevgili izleyiciler. İlk yarıda Galatasaray'ın Barış Alper Yılmaz'ın attığı golle 1-0 önde olduğunu söyleyelim. 6 şutu var Galatasaray'ın, 3'ü isabetli, biri gol. Fenerbahçe'nin de 3 tane şutu var ama isabeti yok. 3'te 0 Galatasaray, 6'da 3 ve 1 gol attı Galatasaray. İkinci yarıya deplasman takımı Fenerbahçe başladı. Şimdi Fenerbahçe gelecek ama iyi bir müdahale geldi orada.
Dikkatli olmamız lazım. Tehlikeli geliyor Fenerbahçe. Victor Nelsson. Nelsson inanılmaz bir kademe. Victor Nelsson'dan izin vermedi orada. Yine de baskı Mertens'ten. Mertens'in pası Icardi vurdu. Livakovic. Bekletmeden vurdu Icardi. Livakovic kurtardı. Lucas Torreira girdi araya. Kaptı topu. Pasını da verdi. Ama son anda Rodrigo Becao. Şimdi tekrar Torreira aldı. Icardi kaleye baktı, vurdu dışarıya. Mauro Emanuel Icardi.
The attendance for this
Taç. Fenerbahçe çıkamıyor sevgili izleyiciler bu bölümde.
in progress.
Kaan Ayhan. Hemen oynamıştı ama gelmedi. Abdülkerim Bardakçı. Enfes bir pas vermek istedi. Ara pası vermek istedi. Geçmedi ama Ziyech'in pası. Şimdi Icardi'ye doğru gelmedi bu top. Bu top Icardi'ye gelmedi. Icardi vurdu. Out ama offside. Daha öncesinde kalkan offside bayrağı var. Top dışarıya gitti ama hakem offside bayrağını kaldırdı. Fenerbahçe en direkt serbest vuruşu Dominik Livakovic de kullanacak. Livakovic Fred'le oynuyor. Fred. Fred'in pası Dušan Tadic. Dušan Tadic'in pasında Kaan Ayhan girdi araya. Şimdi orada Alexander Djiku. Rodrigo Becao, Fred, İsmail Yüksek. Kerem Demirbay'ın baskısı vardı. Lucas Torreira aldı. Pasını verdi ama Fenerbahçe defansı müdahale ederken tekrar Torreira'da top. Icardi'nin baskısı var. Son anda. Son anda Fenerbahçeli oyuncular topu ayağından çıkar derken Barış Alper Yılmaz pasını verdi ama son anda bir müdahale geldi yine Torreira. Bu arada sevgili izleyiciler yine kalkan bir bayrak Galatasaray için offside.
Place.
Maçta artık 78. dakikaya giriyoruz. Fenerbahçe'nin şu ana kadar isabetli şutu yok. Galatasaray kalesine. Galatasaray'ın 3'te 1 ilk yarıda. Son anda müdahale geldi.
Icardi vurdu. Son anda Livakovic. Icardi'nin şutunda Livakovic gole izin vermiyor. Hakim Ziyech'te köşe vuruşunu kullanıyoruz. Hakim Ziyech, Derrick Köhn kafayı vurdu ve bir korner daha. Bir korner daha kullanacak Galatasaray Hakim Ziyech'te. Sebastian Szymanski uzaklaştırdı topu, kornere attı. Hakim Ziyech köşe vuruşunu kullandı. Derrick Köhn vurdu. Kaleciden dönen top, bir kez daha vuruş. Icardi'nin şutu, yine kaleci. Barış Alper Yılmaz 2-0. Icardi asist, Barış Alper Yılmaz gol. Galatasaray sonunda ikinci golü buluyor. İnanılmaz bir baskı. Fenerbahçe çıkamadı o baskıdan.
There will be 5 minutes added time.
Galatasaray ikinci golü buldu. Şimdi Kerem Demirbay'la geleceğiz. Onun pasında Icardi'ye doğru ama maalesef Icardi'ye gelmedi bu top. Livakovic. Tabii ondan da bir gol atmasını isterdik ama olmadı. Son dakikalarda belki olacak mı bilmiyorum. Şimdi Icardi. Icardi vurdu. Son anda kaleci Livakovic ve mücadele sona eriyor. Mücadeleyi Galatasaray Barış Alper Yılmaz'ın golleriyle 2-0 kazanıyor. Maçın sonucu Galatasaray 2, Fenerbahçe 0. Maçın istatistiklerine baktığımızda Fenerbahçe karşısında Galatasaray 15 şut çekmiş, 8'i isabetli, 2'si gol. Fenerbahçe'nin 3'te 0, 3 şutu var, 3'ü de isabetsiz. Ve böylelikle bir mücadelenin daha sonuna geliyoruz. Böyle güzel ve özel PES 2024 futbol oynama videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel 2024 PES futbol oyunu oynama videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda olacak. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler ve hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve çarşamba günü olsun inşallah diyorum. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.